Amerikan hisselerinde sınırlı yükselişle haftaya başlıyoruz. Başkan Trump'ın Nisan ayında devreye girecek karşılıklı vergilerle ilgili esnek olacağını ima etmesi, iyimserliğin arkasındaki temel gerekçe. Petrol fiyatları Ukrayna-Rusya barışı beklentisiyle geriliyor. Apple, Microsoft, Meta ve Tesla yükselişte başı çeken muhteşem 7 hisseleri. Ancak tüm gemileri yüzdüren bir akıntı söz konusu değil. Enerji, demir çelik, gayrimenkul ve havacılık yükselişe katılmıyor. Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması sonrası Türkiye varlıklarında satış dalgası devam ediyor. Türkiye 5 yıllık CDS oranı 66 baz puan artarak 328 ile Mart 2024 seçimleri sonrası gördüğü en yüksek seviyede. Türk lirası, Ankara'nın 20 milyar doların üzerinde olduğu söylenen müdahalesine rağmen %3'e yakın kayıpla en çok kaybettiren gelişmekte olan ülke parası. Ekonomi yönetimi siyasi şoka, gecelik borç verme faizini 2 puan artışla %46'ya çıkararak ve likiditeye yönelik tedbirler alarak cevap verdi. Piyasada oluşan kur riskine karşı korunma ihtiyacı, Türk lirası uzlaşmalı vadeli döviz satımı ile karşılanmaya çalışıldı. Ancak siyasi şokun ekonomik önlemlerle çözülmesi kolay değil. Hafta sonunda alınan Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanma kararı, piyasalarda satış dalgasının devam edeceğini işaret ediyor. Türkiye varlıkları ile ilgili pozitif görüşümüzde farklılık yok. Ekonominin dışsal şoklara karşı dayanıklılığı son yıllarda önemli ölçüde arttı. Ödemeler dengesi eskisine göre çok daha iyi durumda. Bütçe açığı yüksek ama borç stoğu hala çok düşük. Bankacılık sektörünün sermaye yeterliliği son derece güçlü. Varlık kalitesi geçmiş faiz artırım döngüleriyle karşılaştırılmayacak kadar iyi. Şirketlerin karlılığı geriledi ama bilançolar şoklara dayanacak kadar güçlü. Merkez Bankası, siyasi şokun ekonomi ve piyasalara vereceği zararı yönetebilecek kadar güce ve tecrübeye sahip. Uzun sürmeyecek bir siyasi şokun ekonomi üzerindeki maliyeti, enflasyonda, kurda ve politika faizinde sınırlı artış ve büyümede yumuşak inişle sınırlı olur. Yaşanan şok sonrası enflasyon tahminimizi %28,5'ten %30'a, politika faizi tahminimizi %30'dan %35'e çıkardık. Dolar kuru tahminimiz ise 43,70'ten 44,5'e yükselmiş durumda. %3,5 ile piyasaya göre daha yüksek olan büyüme tahminimiz üzerinde aşağı yönlü riskler artıyor. Ama yaptığımız değişiklikler piyasadaki sert hareketi doğrulamıyor. Geçmiş veri, ekonomi üzerinde etkisi sınırlı olan şokların genelde alış fırsatı olarak kullanıldığını gösteriyor. Geçen hafta 530 baz puan getiri artışıyla tarihi dip yapan 10 yıllık devlet iç borçlanma senedi ve %26 kayıpla sene başından beri kazancını fazlasıyla geri veren banka endeksi, finansal olarak güçlü, kaldıraç kullanmayan yatırımcılar için fırsat penceresi oluşturuyor. Ancak kısa vadede piyasa negatif haber akışıyla gerilemeye devam edebilir ve fırsat penceresi uzun süre açık kalabilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.